Herkese merhabalar arkadaşlar. Aşk Habercisi kanalıma hoş geldiniz. Sevimli oyuncular Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan sizler için yepyeni bir foto hazırlayıp sunuyorum. Videomu beğenirseniz emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Sevimli oyuncular Gökberk ve Özge'nin en güzel fotolarını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, iyi seyirler. Hoşçakalın.